Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine birle, sizlerle birlikteyiz. Evet, Suzuki cephesinden Şubat fiyatlarının açıklandığını görüyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl farklılıklar var. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, Suzuki Swift'in başlangıç bir iki G L seksen üç beygir altı yüz on beşten altı yüz kırk dokuza arkadaşlar otuz dört bin, arabalar iki bin yirmi iki model. Çift renkli paketi altı yüz yirmi birden altı yüz altmış, altı yüz elli beşe arkadaşlar. Burada da otuz dört bin. <clears throat> Premium C V T G L X Premium altı yüz altmış beşten altı yüz doksan dokuza otuz dört bin ve çift renk Premium altı yüz yetmiş birden yedi yüz beşe otuz dört bin. Vitara'lara bakalım. Vitara'nın başlangıç paketi G L Elegance sekiz yüz dokuzdan sekiz yüz kırk dörde otuz beş bin. Aynı aracın çift rengi sekiz yüz on dokuzdan sekiz yüz elli dörde otuz beş bin. Allgrip G L sekiz yüz doksan dörtten dokuz yüz otuz dörde kırk bin. Allgrip Elegance yine aynı şekilde kırk bin arkadaşlar. Premium paket dokuz yüz on dokuzdan dokuz yüz elli dörde otuz beş bin. Çift rengi otuz beş bin. Allgrip Premium G L X bir milyon dörtten bir milyon kırk dört bin arkadaşlar. kırk bin. Aynı aracın yine çift rengi de gördüğünüz gibi kırk binlik zamla karşımıza çıkıyor. <clears throat> Yeni S-Cross'a bakalım. S-Cross'un başlangıç Elegance Select sekiz yüz seksen dokuzdan dokuz yüz yirmi dörde otuz beş bin. Aynı aracın diğer paketi Elegance sekiz yüz doksan dokuzdan dokuz yüz otuz dörde otuz beş bin. Allgrip Elegance dokuz yüz seksen dörtten bin yirmi dörde kırk bin. G L X Premium S L X dokuz yüz elli dokuzdan dokuz yüz doksan dörde otuz beş bin. Normal G L X Premium dokuz yüz altmış dokuzdan bir milyon dört bin otuz beş bin ve Allgrip Premium G L X bin elli dörtten bin doksan dörde kırk bin. Ve son olarak Jimny'de iki paket var. G L X tek renk arkadaşlar bir milyon elli dörtten bir milyon yetmiş dörtte yirmi bin ve çift rengi bir milyon altmış ikiden bir milyon seksen ikiye yirmi bin. Gördüğünüz gibi Suzuki cephesinden de son fiyat değişiklikleri böyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.